Nine nine nine.
Filipinler bölgedeki en büyük tartışma konularından biri olan Güney Çin Denizi ile ilgili müzakereler yürütmek üzere girişim başlattı. Bu kapsamda ülkenin eski devlet başkanı emekli general Fidel Ramos beş günlük Hong Kong ziyaretinde taraflarla temaslarda bulunuyor.
Ballistic missile. I am just the uh, icebreaker, ika nga, to rekindle, to warm up again uh, our uh, good, friendly, neighborly relations with China.
Çin'le iyi ve dostça komşuluk ilişkilerini yeniden hayata geçirmek için ben sadece görevli bir buz kıranım. Yapmak zorunda olduğum da bu.
And that's all that uh, I have to do.
Belki de yapabileceğim tek şey bu.
And maybe that's all I can do.
Japonya, Doğu Çin Denizi'ndeki sularda Pekin yönetimine ait gemilerin görüntülerini basınla paylaştı. Çin'i uyaran Tokyo yönetimi bölgedeki sorunlarda uzlaşı için aktif rol oynayacaklarını açıkladı.
引き続き中国側に対して、事 態をエスカレートさせな いよう強く求 めていくとともに、海上保安庁をはじ めとする関係省庁が緊密に連 携し、毅然とそして冷静に対処してまいる予定であります。
Bölgede gerilimi tırmandırmaması, aynı zamanda sahil güvenlik ve diğer bakanlıklarımızla işbirliği içinde çalışması için güçlü talebimizi Çin'e iletmeye devam edeceğiz. Birleşmiş Milletler Daimi Tahkim Mahkemesi son olarak Çin'in bölgede Filipinlerin egemenlik haklarını ihlal ettiğini ve yapay adalar inşa ederek mercan kayalıklarına ciddi zarar verdiğini açıklamıştı.